Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü il genelinde hayata geçirdiği projeler ve yaptığı yatırımlarla mahallelerin sorunlarına çözüm olmaya devam ediyor. Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde yürütülen çalışmalar kapsamında Turgutlu ilçesine bağlı Urganlı ve Yeniköy mahallelerine tarihlerinin en büyük yatırımları yapılıyor. Yeniköy mahallesinde altyapı çalışmaları tamamlanırken üst yapı çalışmalarındaysa sona yaklaşıldı. Belde Belediyesi'nden mahalleye dönüşen Urganlı'da ise altyapı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Urganlı ve Yeniköy mahallelerine içme suyu sağlanacak olan 600 metreküplük içme suyu deposunun inşasına da devam ediliyor. Proje kapsamında Urganlı, Yeniköy ve Akçapınar mahallelerinin evsel nitelikli atık suları kolektör hattı sayesinde Turgutlu Atık Su Arıtma Tesisine taşınacak. Çalışmalar tamamlandığında 25 milyon lira yatırımla 28 kilometre kanalizasyon, 31 kilometre içme suyu hattı, 250 bin metrekare üst yapı ve 600 metreküplük içme suyu deposu inşası yapılmış olacak. Yeniköy halkı yapılan hizmetten duydukları memnuniyeti böyle anlattı.
Yeniköy'ün altyapısı, içme suyu, kanalizasyonu, yağmur hattı döşendi. Yeniköy halkı için, halkı adına çok teşekkür ediyoruz Başkanım Cengiz Ergün Bey'e. Yeniköy'ün içme suyu Akçapınar, Urganlı hattı beraber olduğu için ikisi de Akçapınar su deposundan geliyor. Onun için Yeniköy halkı çok memnun.
Yapılan çalışmalar çok güzel, yerinde ve zamanında yapılmış bir işlemdir. Köyümüze bu yapılan hizmet zamanında yapılmıştır ve bizler için büyük bir yatırımdır, büyük bir nimettir. Bütün bu çalışmalarda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Başkanımıza ve buradaki personele.
Urganlı Mahalle Muhtarı Tarık Kayabaş ise yürütülen çalışmaların Urganlı tarihinde yapılan en büyük yatırım olduğunun altını çizdi.
Şu anda Urganlımızda çok yoğun ve ummalı bir çalışma var. Bu çalışmalarımız Büyükşehir Belediye Başkanımızın nezdinde başlamış bulunmaktadır. Bu Urganlımıza yapılan tarihi bir yatırımdır. Yaklaşık olarak 55 seneden sonra yapılan en büyük çalışmadır. Altyapı, içme su şebekesinin değişimi ve üst yapısıyla Urganlı bambaşka bir çehreye bürünecektir. Bu konuda ben Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Cengiz Ergün ve çalışma arkadaşlarına teşekkür eder. Başarıların devamını dilerim. Akçapınar'da da şu anda 600 tonluk yeni içme su depomuz yapılmaktadır. Su depomuz da yaklaşık olarak 55 yıllıktır. Bundan sonra Urganlı temiz su içecektir. Sağlıklı bir yaşama kavuşacaktır. Gelecek nesiller için çok büyük bir yatırımdır.